Evet, Adana konuşuyor. Bugün Ceyhan'dayız. Ceyhan Türkiye'nin, Adana'nın önemli bir ilçesi. Hatta dünyanın enerji üssü diyebiliriz. Biliyorsunuz Hazar petrolü, Rus petrolü, Kazak petrolü, İran petrolü, Irak petrolü hepsi buraya geliyor. Burası dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir ilçe. Bugün de Kurban Bayramı arefesindeyiz. Kurban Bayramı 9 günlük bir tatil olmasına rağmen belediye başkanının belediyede çalıştığını duyduk. Şimdi birazdan oraya da gideceğiz. Doğru mu söylediler? Bakacağız. Çünkü belediye başkanlarının çoğu, bürokratların çoğu veya parası olanların çoğu hep tatile, yaylaya gittiler veya yurt dışına çıktılar. 9 günlük tatilde güzel bir tatildi. Burası da Ceyhan'ın Kızılay Caddesi. Bir esnaf abimiz var. Burada bakliyat satıyor, bal satıyor. Bal önemli bir şey. Beyefendi sizi tanıyalım.
Salih Kütük.
Salih amca, sen bal satıyorsun ve eski bir balcısın.
Evet. 30 yıllık arıcıyım.
Evet.
Efendime söyleyeyim, arıcılığı bilerek yapmaya çalışan birisiyim. Maalesef bizim Türkiye'de arıcılık çok geri bir vaziyette.
Evet.
Efendime söyleyeyim, <clears throat> bundan istifade eden bazı efendime söyleyeyim madde için bir işi yapanlar bu işin içine su kattılar yani aynı altına
Ne demek efendim? Bala su katılmaz ki yani.
işe su kattılar diye bir deyimdir bu, biliyorsun efendime söyleyeyim.
Yani sen mecazi kullandın bunu.
Öyle kullandım.
Evet.
Bu çok mukaddes bir şey. Efendim arıcılık. Allahu Teala bir ayeti kerimesinde efendim Nahl suresinde bir ayeti kerimesinde biz bal arılarına vahyettik buyuruyor Allahu Teala. Ve bu arıların çiçeklerin gözlerinden karınlarına bal doldururlar. Bu ballarda insanlar için büyük şifalar vardır. Düşünen kavimler için de ibretler vardır buyurur Allahu Teala.
Yani şimdi balcılıkla uğraşmak, arıcılıkla uğraşmak bir yerde kutsal bir görev mi diyor?
Kutsal bir görev.
Evet.
Kutsal bir görev.
Türk tarihinde de bu geçer. Efendim kuraklık olmuş, ot bitmez olmuş, bilmem falan olmuş. O zamanın liderleri demiş ki arıcılık yapın, arıcılık yapın demiş.
Evet.
Yani arılar hem doğayı güçlendirir hem oradan size imkanlar sağlar demiş. Yani ben
Ama son zamanlarda arıcılık gelişti. Bunun okulu da var değil mi?
yok, gelişmedi maalesef.
Efendim ama
Yurt dışından bir hastalık geldi arılara, yani varroa akarı diye bir parazit mahvetti arıcılığı, yok duruma getirdi. Efendime söyleyeyim, hala daha bunun ilacını bir tespit edip de bunun ilacı şudur diyemediler.
evet.
Ve bu neyse bir tarafta, bir de efendime söyleyeyim doğal bal yapılırken tuttular glikozla, şekerle, arı öyle bir mahluk ki tatlı maddeyi buldu mu alır orada. Önüne şeker de koysan alır, şerbet de koysan alır. Dağların o güzel çiçeklerinden bal da üretir.
Evet.
Şimdi millet mesela öyle bir şey ki ben 200 kovan arıdan efendime söyleyeyim 3,5-4 ton bal alırken 25 ton bal alıyor adam. Adam neden? Glikozu veriyor, bal, şekeri veriyor, bal yaptırıyor.
Efendim balın da reçelden ucuz yani. Şimdi toptan satarken çok ucuza satıldığını falan bahsediyorlar. Şekerden de ucuza satıldığını bahsediyorlar.
O şeker de pahalı geliyor onlara. Glikoz diye bir madde var.
Daha mı ucuz o?
<laughs> Daha ucuz. Lokumcular, şekerciler kullanır onu. Efendim şu mısır şurubu işte, glikoz dediğimiz o, ondan yapıyorlar.
Mısır şurubundan falan elde ediliyor efendim. Evet.
Bana geliyor dükkanıma adam üreticisi 6 liraya bal teklif ediyor. 6 liraya bal düşünebilir misin?
Olur mu?
Olur mu? Şekerin kilosu, kuru şekerin kilosu 3,5 lira.
Petek suni, şerbet kligoz.
Yani suni olması bir şey değil peteğin. Bir petek, bir kilo balın içerisinde suni olarak petek kullandığımız petek 20 gram.
Evet.
Bu pek önemli bir şey değil. Üzümün çöpü var, armudun sapı var dediği gibi. Efendime söyleyeyim, o mesele değil. Fakat şimdi bir kara kovan tutturdu millet. Ben kara kovan da ürettim. Efendime söyleyeyim, onunla fenli kovanın arasında hiçbir fark yok. Üretildiği yer üreten insan dürüstse, üretildiği yerde yaylaysa kara kovan olmuş, fenli kovan olmuş bir mesele değil.
Benim anladığım karakovan insan elinin değmediği doğal ortamda olan üretime, bal üretimine denir zannedersem.
Öyledir de fakat o çok bir önem teşkil etmez.
Evet.
Şimdi Bir çubuk kendi kendine üzüm verir. Bir de adam kaliteli fidan diker, kaliteli bakım yapar. Orada üzüm yetiştirir. Orada üretilen üzümün ikisi de aynıdır. Birisinin yani salkımı 200 gram gelir, birisi 1 kilo gelir. O mesele değil.
Peki sağlam balı nasıl bulacağız?
Sağlam balı sahibine güvene, satana güvenebiliyorsan alacaksın. Yoksa Türkiye'de sağlam bal bulmak mümkün değil.
Evet. Şimdi o zaman içeride petekler var, süzmeler var, renk renk ballar var.
Ha, şimdi süzmeler ayrı. Mesela ben de şimdi iki çeşit bal var. Üç çeşit bal var. Birisi petekli.
Evet.
Daha yeni geldim ben Kayseri'de, ben yayladaydım. Yeni geldim. Daha balımız gelmedi buraya. Bir portakal çiçeği balı var. Bir de yayla balı var elimde şu anda.
Evet. Evet.
Yani bu millet öyle diyor. Bana karakovan balı ver. Kardeş hiç fark etmez. Şundan al, bundan al diyorum. Yok, anlamıyor. Tamam al 70 liraya kardeşim diyorum. Ona veriyorum. Ama kara kovanla ak kovan arasındaki fark muhitine göre değişir.
Evet.
Eğer ikisi de yaylada üretiliyorsa, ikisini de üreten insan adam gibi adamsa, Müslüman gibi Müslümansa fark etmez.
Evet. Sizin bir uhdeniz vardı. Ben arıcılığı üniversite okuduktan sonra yapmak isterdim dediniz.
Evet. Efendim Türkiye'de arıcılık böyle şey yapılıyor yani Ahmet yaptı ben de yapayım diye yapılıyor.
Basit mi alınıyor?
İlimle yapılmıyor. Amerika'da, Rusya'da arıcılık çok süper. Biz hala daha arı sütü denilen maddeyi üretemiyoruz biz burada Türkiye'de.
Abi bir kovandan ne kadar ürüne polen alırız, arı sütü alırız, poliporis alırız değil mi efendim?
<clears throat> Bir kovandan efendime söyleyeyim 2 kilo 3 kilo polen alırız. Ama 10 gram arı sütü üretemeyiz, bilmiyoruz, konuyu bilmiyoruz.
Evet.
Yani bilgiye dayanmadan yapılan işlerin neticesi bu. Ben onun için diyorum keşke ben bir üniversite bitirseydim de yine arıcılık yapsaydım.
Evet.
Ben ilkokul sonradan bitirmiş bir kişiyim. Yani tahsilsizliğin, ilimsizliğin cezasını çok çektim ben.
Evet.
O bakımdan memleketimde Kayseri Yahyalıyım benim aslım. Orada 1965'e kadar lise yoktu. Orada lise yapılması için parçalandım ben.
Evet.
Ve yaptırdık da Allah'a şükür. Şimdi çok kaliteli insanlarımız yetişti.
Allah razı olsun.
Hakimler, avukatlar, doktorlar, efendim öğretmenler yetişti de yetişti. Çünkü zekidir o bölgenin çocukları.
Evet.
Efendime söyleyeyim tahsilsizliğin cezasını Çok çektiğim için ben tahsil yapana hayranım.
Evet. Yarın Kurban Bayramı. Ne dersiniz?
Evet. Allah memleketimize, milletimize hayırlısını versin.
Evet.
Bayramlar insanların barışması için, kaynaşması için çok önemli bir mesele. Allahu Teala boşuna bayram göndermemiş. Büyüklerimiz de bayramlar göndermiş. Mesela Cumhuriyet Bayramı mukaddes bir bayram. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, bunlar insanların insan olduğunu anladığı bir zamanlardır bunlar. Bu zaman dilimleri çok kıymetlidir.
İyi değerlendirmek lazım.
Değerlendirmek lazım.
Evet.
Evet.
Siz de çok güzel sohbetler ettik, bizi aydınlattınız. Size teşekkür ederiz. Hayırlı işler dileriz, hayırlı bayramlar.
Ben de çok teşekkür ederim. Size de hayırlı çalışmalar diliyorum.
Sağ ol.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol. Evet, Adana konuşuyor. Ceyhan'da bir kebapçı beyle beraberiz. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Vallahi kebap yapıyoruz.
Bu ne? Bu ne?
Bu salat.
Ezme mi bu?
Yok, bu normal salata.
Bu normal salata. Ne salatası? Bu dürüm salatası mı diyorlar?
Evet, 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 evet. Evet.
Sizin tanıyalım.
Ben kebapçı Osman. Osman Seçti.
Kebapçı Osman değil mi?
Evet, evet.
Böyle mi anılıyor Ceyhan'da? Kebapçı Osman mı diyorlar?
Kebapçı Osman diye bir diyor.
Veya kebapçı Ali, kebapçı Mehmet falan mı diyorlar?
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hani bizim Adana'da usta derler. Ali Usta, Veli Usta, Mehmet Usta falan.
Tabii, tabii. Evet.
Evet. Burada kebapçı.
Burada he, kebapçı Osman derler diyor.
Neler yapıyorsun abi?
Kıyma var, kuşbaşı var, tavuk var.
Ha böyle üç çeşit. Ciğerimiz var mı?
Ciğerimiz var ha.
Pirzolamız, büftemiz, bonfilemiz.
Var, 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 hepsi var, hepsi var, hepsi var diyorum bana.
Hepsi de var diyorsun. Sende de yok yok maşallah.
Yok abi, yok, yok.
Ustam. Evet. Şimdi biliyorsun Adanalıyız biz. Adana kebaba da hastayız. Adana kebabı bize nasıl yapıyorsun abi? Bu şimdi Adana kebap mı oldu?
Bu Adana kebabı.
Ekmeğimiz de özel herhalde.
Yok, Ceyhan'ın kebabı. Ceyhan özgü kebap oldu şey, ekmek diyorum. Ceyhan özgü diyorum bana. Ceyhan özgü diyorum bana.
Elinde hızlı maşallah. Bak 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 neler yapıyor bak. Vallahi tebrik ederim ustam.
Merhabalar, ben Funda.
Evet bunda yarın bayram.
Evet.
Ceyhan'dayız değil mi?
Yani yeni geldik.
Nereden geldik?
Adana'dan.
Tamam, bayram için geldik değil mi? Hazırlıklar tamam mı?
Sayılır, daha bitmedi alışverişimiz.
Hediye mi alıyorsun, kendine mi alıyorsun?
Ya hediye de alıyoruz tabii ki de. Her bayram olduğu gibi.
Evet, evet. Tamam, ne söylersin bizim televizyonun aracılığıyla bayram için?
Yani herkesin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum herkese.
Teşekkür ettik. Sağ ol. Evet, Ceyhan'da Ceyhan'ın gençleri var yanımda. Seni tanıyalım.
Adım Süleyman, 15 yaşındayım. Lise 2'ye geçtim. Ceyhan Başkanımızın açtığı...
Maşallah maşallah. Bir dakika, bir de arkadaşı tanıyalım, seni tanıyalım.
Adım Can Yıldırım.
Can.
Evet, lise 3'e geçtim. Toros Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Maşallah Anadolu Lisesi'nde okuyorsun.
Evet.
Seni bir daha tanıyalım.
Adım Süleyman, 15 yaşındayım.
Süleyman maşallah künyeyi sayıyorsun. Sen daha önce röportajlara falan çıktın mı?
Lise 2'ye geçtim. Yok.
Evet. Ceyhan'da gençler ne yapar? Hep beraber konuşalım. Yaklaş.
Ceyhan'da gençler gezer.
Var mı böyle gezecek yerlerimiz?
Var.
Var. Azerbaycan Parkımız var. Çamlıyol var.
Değil mi?
Evet.
Atatürk Parkımız var.
Ama Ceyhan da güzel bir ilçemiz değil mi? Yani büyük, bayağı da güzel.
Tabii.
Yani şehir desek şehirde andırıyor.
Yani yaşanacak yer gibi.
Yani birçok Anadolu'da birçok şehirden büyük Ceyhan. Evet.
Evet, güzel.
Burada dershane varmış, ücretsiz, belediye açmış.
Evet.
Evet, evet doğru.
Doğru mu?
Gidiyoruz biz de kaydolduk arkadaşlar.
Okullar başladıktan sonra.
Yeni mi gidiyorsunuz?
Yok, bir aydır falan yazdım.
Yok, geçen sene de gitmiştim. Ben geçen yıl gitmiştim, evet.
Geçen yıl sen gittin değil mi?
Evet.
Kaç tane ders gösterdiler yani?
Yani hemen hemen bütün dersleri gösterdiler.
Hocalar donanımlı mı?
Donanımlı, güzel, gösterişli ders veriyorlar.
Yani senin Anadolu Lisesi'ni kazanmana vesile mi oldular?
Hemen hemen yani oldular.
Değil mi?
Evet.
Peki dershane bitti mi? Devam edecek misin?
Devam edecek. Yani gideceğim.
Böyle yani. İstediğin kadar git.
Evet.
Ha, evet.
Kaç kişi var orada toplam? Tahmini de olabilir.
Ya sayısı tahmini 500-600 kişi kayıt var yani.
Var var. Evet, 500-600 kişi var.
Fazla da olabilir. Fazla da olabilir.
Veya o şeydir, siz mesela bir dönem gidiyorsunuz, bir dönemde 500 kişi olur değil mi? Mesela orada 3-4 dönem çalışıyorsa 2000
Yani.
Evet, hafta sonu veya hafta içi falan grupları vardı.
kişi olur. O gruplar da var. Yani evet, bir grup 500 kişi ise değil mi abi?
Aynen.
6 grup olsa 3000 kişi yapar.
Evet.
Güzel. O zaman paralı dershaneye gitmeye hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Yani.
Yani siz Adanalılardan şanslısınız Ceyhanlı olarak.
<laughs> Evet.
Evet.
Yani dershane güzel, hocalar falan anlatımları da güzel.
Değil mi? Peki yarın bayram ne yapacağız?
Köyümüze gideceğiz. Bayram namazımızı kılacağız.
Yani.
Ondan sonra büyüklerimizin ellerini öpeceğiz.
Evet. Köy neresi?
Küçüklerimizi seveceğiz. Küçük Mangıt Köyü.
Şurası yakın hemen değil mi?
Evet, köprünün oradan ileride.
Tamam. Mangatlılara da buradan selamlar. Evet, size de hayırlı bayramlar dileyim.
İyi günler. Size de hayırlı
Size de hayırlı bayramlar.
Sağ ol.
bayramlar, görüşürüz. İyi günler.
Evet, Adana konuşuyor Ceyhan'da. Bir Kayserili beyefendiyle beraberiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben Kayseriliyim. Kayseri yaklaşık Ceyhan depreminden beri buradayım. Esnafım. Pastırma sucuk işi yapıyorum. Ceyhan'ı seviyorum. Ceyhan'ın halkını da seviyorum.
Pastırma sucuk derken bu bizim Kayseri pastırması mı abi?
Doğrudur, doğrudur. Kayseri bastırma.
Oradan mı getiriyorsunuz?
Doğrudur. Kendi imalatımız, kendimiz yapıyoruz. Vallahi ben Ceyhan'ı seviyorum. Bu kadar diyeyim. Başka ne diyeyim?
Kaç yıldır Ceyhan'dasınız? Depremden sonra dediniz ama 98 depreminden sonra mı?
Ceyhan depreminden, evet. Geçmişteki deprem var ya.
Tabii 98, evet.
Bu 98 doğrudur, doğrudur.
Evet, bayağı olmuş abi. Yani siz birçok belediye başkanı gördünüz.
Yani vallahi gördüm. Ya ben Ceyhan'ı seviyorum.
Değil mi?
İşin özü.
Evet, evet.
Durum mu?
Evet.
Başka ne diyorsanız buyurun söyleyeyim.
Evet, bugün bayram arefesi sizin işleri etkiler mi pastırma sucuğu?
Valla sıcaktan dolayı pastırma sucuk pek satamıyoruz. İnşallah şöyle 11. biraz havaların serinmesiyle, serin olmasıyla satacağız kısmet olursa.
Evet, evet. Peki şimdi 9 günlük uzun bir bayram tatilimiz var.
Buyurun.
Ceyhanlıların tabii parası olanlar da yine tatile çıkmışlar ama belediye başkanımız tatile çıkmamış. Şu an yine belediyede çalışıyormuş, onu söylediler. Biz de birazdan belediye binasını ziyaret edeceğiz.
Evet.
Bakalım cidden belediye başkanımız çalışıyor mu çalışmıyor mu yerinde göreceğiz. Siz memnun musunuz Ceyhan Belediyesi'nden?
Valla ben başkanımla birkaç kez konuştum. Ben Kayserliyim. Ben Ceyhan'ı da seviyorum. Başkanıma bazı şeyler söyledim birkaç kez. Rica ettim. Sağ olsun başkanım akşam söyledi. Sabah akşamdan Park Bahçeler şefini çağırdı. Karşı tarafa görmüş olduğunuz bankı vatandaş bayan olsun erkek olsun kafasını vuruyordu. Başkanıma bunu izah ettim, rica ettim. Başkan da sağ olsun sabahleyin saat 7-7.30 gibi Park Bahçeler şefimiz geldi. Allah razı olsun. Başkanım iyidir ya. Ne diyeyim abi ya.
Yani akşam söyledi, sabah yapıldı.
Gerçekten de öyle oldu. Başkanımı ben teşekkür ediyorum yani. Ben bir yabancı olarak rica ettim. Beni de normal karşıda derhal de sabahleyin yaptırıyorum dedi. Ve sabahleyin saat 7.30-8 gibi park bahçelerden yetkili arkadaşlar geldi. Ve şu iki tane bank, üç tane bankı koydu.
Evet.
Normalde vatandaşlar kafasını vuruyordu efendim.
Yarın bayram, ne söylersiniz?
Vallahi bütün Ceyhan halkının bayramı mübarek olsun, büyüklerimizin. Herkese Allah işi gücü rast gelsin. Kazası belası bayram geçsin efendim.
Sağ ol, sağ ol. Biz de sizin de bayram.
Sizlerin de bayramınız mübarek olsun. Kameracı arkadaş senin de bayram mübarek olsun ha.
Sağ ol.
Seni ayırmıyorum bak. <laughs> Bütün Ceyhanlara seviyorum. Allah işleri güçleri rast gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ettik.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Tanıyalım.
Leyla Geçkin.
Yarın bayram Leyla Hanım. Hazırlık yaptık mı?
Yaptık. Yapmaya da devam.
Neler yaptık?
Ya temizlik yaptık. Misafirimiz gelecek. İşte yaptık bir şey.
Tatlılar, börekler falan.
Daha yapmadık, bugün yapacağız.
Kömme yapar mısınız?
Yok, yapmıyoruz.
Evet.
Yapmıyoruz.
Evet. Kurban da aldık mı?
Aldık.
Değil mi?
Evet.
Keseceğiz koçumuzu, değil mi?
Evet, inşallah, inşallah.
Uzaktan misafirlerimiz falan var mı?
Yok, bu bayramda yok.
Bekliyor muyuz?
Gelmiyor bu bayramda kimse.
Evet. Tamam. Size hayırlı bayramlar dileyelim.
Tatil. Teşekkürler.
Evet, Adana konuşuyor. Bugün Ceyhan'daydık. Ceyhan Adana'nın göz bebeği olmasına rağmen Türkiye'nin, hatta dünyanın enerji üssü. Hazar petrolleri, Rus petrolleri, Kazak petrolü, İran petrolü, Irak petrolü hepsi burada. Bura Ceyhan, Körfez biliyorsunuz, burası Akdeniz Körfezi. Dünyanın enerji üssü ve Ceyhan'ın çok şanslı Ceyhan. Çünkü Ceyhan'ın genç bir belediye başkanı var. Bak biz bugün bayram arefesi, 9 günlük bayram tatili var, uzun bir bayram süresi. Parası olanlar, bürokratlar, belediye başkanları yurt içi ve yurt dışı tatile çıkarken Ceyhan Belediye Başkanı bu arefe gününde Ceyhanlılar söyledi, belediyemiz açık dedi. Biz inanmadık. Bir göreceğiz. Kameramanımla beraber, buyur kameramanım, sevgili arkadaşım Musa Peker Sazak'la beraber belediyeye geçiyoruz. Kapımız kapalı gibi görünüyor ama bir bakıyoruz. Kapımız açık, görevlimiz var. Merhabalar. Belediyemiz açık mı?
Şu anda tatildeyiz.
Ama çalışıyorlar.
Ama çalışıyoruz.
Evet. Evet. Teşekkür ettik.
Rica ederim.
Başkanımız yukarıda zannedersem, ona geçeceğiz.
Evet, buyurun.
Evet. Buyur arkadaşım. Evet, belediye açık. Tabii zorunlu memurlar tatilini yapıyor. Onlara illaki çalışın diyemeyiz ama belediye başkanımız var.
Evet, Ceyhan Belediyesi'ndeyiz. Başkanın odasındayız. Makama giriyoruz. Evet. Buyur kameramanım. Kablomuza dikkat edelim. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı bayramlar olsun. Evet, başkanımız çalışıyor dediler. Göreceğiz. Başkanımız cidden çalışıyor mu? Ben inanıyorum çalışıyordur. Evet. Oo. Kurula geldik. Başkanım merhabalar. Ben hemen hızlı geliyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sevgili başkanım, bugün Arefe 9 günlük tatil var. Siz niçin tatile çıkmadınız efendim?
Evet, bizim arkadaşlarımızla beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber bayramda neler yapacağımızın, bugüne kadar neler yaptığımızın muhasebesini yaparak uzun bayram tatilinde halkımızın kesintisiz hizmet alması için burada toplandık.
Sevgili başkanım, biz Adana Konuşuyor programı olarak Ceyhan'a geldik.
Evet. Evet, hoş geldiniz.
Ceyhanlar dedi ki belediye açık. Biz inanamadık yani.
Evet, evet, evet.
Bunu da görelim diye geldik. Kusura bakmayın yani. Sizi de rahatsız ettik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Uzun bayram tatili süreci içerisinde dediğim gibi hemşehrilerimizin kesintisiz hizmet alması için var gücümüzle gayret edeceğiz.
Evet.
Biz belediyecilik anlayışımız olarak 7 gün 24 saat üzerinden hemşehrilerimize hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Evet. 2 gün önce biliyorsunuz Adana'da büyük bir yağmur vardı.
Evet.
İşte vatandaşlar belediye başkanına telefon açtık.
Evet.
O yurt dışında tatile çıkmış dediler.
Evet. Evet.
Belki normaldir onun açısından ama siz buradasınız ve Arefe günü.
Evet. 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 Evet.
Başkan, sizi cidden kutlarım.
Evet.
Peki bizim televizyon aracılığıyla Adana Konuşuyor programını da katarak bayram mesajınız ne olabilir?
Kurban Bayramı'nın ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini ben vesile olmasını Rabbül Alem'den niyaz ediyorum. İnşallah bu Ramazan, bu Kurban Bayramı'nın, Ramazan aklımıza nereden geldi bilmiyorum da, bu Kurban Bayramı'nın ülkemizin birliğine, dirliğine, beraberliğine vesile olmasını Rabbül Alem'den niyaz ediyorum ben.
Evet, Ceyhan biliyorsunuz, siz bunu daha yakından biliyorsunuz da ben izleyicilerimiz hatırlaması bakımından burası bir enerji üssü değil mi?
Evet, evet, evet.
Dünyanın gözü burada. Belki dış mikrahlar da bazı olayları suni olarak çıkartıyor da olabilir. Ama bayramlar birleştirici, bütünleştirici özelliğinden dolayı değil mi? Bayramların daha bir anlam kazanıyor bugünlerde.
Yani enerji koridoru olan Ceyhan'ımızda tabii dünyanın gözü şehrimizin üzerinde. 160 bin nüfusa sahip olan, inşallah istikbalin Rotterdam'ı olmaya namzet olan Ceyhan'ımızın bütün dünyanın gözü üzerinde. Tabii bugüne kadar belediyecilik olarak ziyadesiyle faydalanamamış, ziyadesiyle hizmet alamamış olan bir şehir. Biz 1,5 yıllık hizmet Alanımız içerisinde, hizmet süremiz içerisinde Ceyhan'a en iyi hizmeti, en güzel hizmeti alması için var gücümüze gayret ettik, var gücümüze çalıştık. Ve çalışmaya da gayret ediyoruz. İnşallah dünya şehri olan, istikbalde Türkiye'nin enerji başkenti olmaya namzet olan Ceyhan'ın belediyecilik anlayış olarak gerekli altyapıdan üst yapı hizmetlerinin tamamını alması için de gayret ediyoruz. Ben hakikaten size de ziyaretinizden dolayı ziyadesiyle memnun olduğumuzu, teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Sevgili başkanım, emekleriniz boşa gitmiyor. Çünkü biz Ceyhanlarla konuştuğumuzda sizin hizmetlerinizi teyit ediyorlar efendim.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi hemşehrilerimizin teveccühüne layık olmak için hizmetimizi kesintisiz olarak imkanımız dahilinde devam ettirmeye çalışıyoruz.
Bayram günü de burada mısınız efendim?
Bayram günü de buradayız. Bayramın sonuna kadar da buradayız.
Ceyhan'dasınız.
Evet efendim, buradayız.
Evet, biz size hayırlı bayramlar olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sizi tanıyalım.
Veysel Kurul.
Veysel Bey, kurbana hazırlık mı var?
Allah izin verirse.
Yarın kurban.
İnşallah.
Bu hazırlık kaç gündür devam ediyor?
Vallahi bir haftadan beri devam ediyor.
Değil mi? İki usta çalışıyorsunuz.
Tabi tabi yetiştiremiyoruz.
Makina bir, usta iki.
Taş iki olunca ustada iki olması lazım.
Tamam. Bu bıçakları bilemenin böyle özel bir sırrı var mı?
Bilemenin özel sırrı var. Bilemesini bilmesen yakarsın. Yaktın mı bir şeye yaramaz.
Ya bıçağı yakarsın.
Tabi bıçağın ucunu yaktın mı işe yaramaz. Koyunu da kesmez, hiçbir şey kesmez.
Evet. Yani özelliğini yitirir. Yakma kelimesi mecazi burada değil mi?
Tabi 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 tabi. Yani çelikliği ölür.
Tamam.
Çelikliği ölür. Hepsi.
Peki bu ne? Baktım buna. Şimdi bunu kaça biliyoruz abi?
2 lira.
2 lira. Güzel. Jilet bitmedi.
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Bunun başka aşaması var mı?
Var. Bir de bile taşı var. Bile taşını alabilirsin.
Onu bir görek abi. Alayım mı ben?
Bile taşı alabilirsin.
Tabii bile taşını gösterir. Hatta yapın bir tane gösterin.
Bak şöyle bu aşama şöyle.
Yukarı al. Şurada da kameramız görsün abi.
Şöyle kamerada baksın. Bak şu şekilde bir
Bu ne yapıyor abi? İnce mi?
Kalıcı.
bu pislikleri alıyor. Kenardaki pislikleri alıyor ki daha çok keskinleştiriyor. Bak şu şekilde bir şöyle ters vurursunuz.
Evet.
Bir de böyle vurdunuz mu daha bir güzel olur.
Evet.
Şu an daha bir güzel oldu.
Evet. Sizin sabit yeriniz de var mı yoksa bayramdan mı bayrama mı çalışıyorsunuz?
Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.
Oo, siz o zaman özel bileyicisiniz.
Özel, özel. Biz özel, özel inşallah.
35 yıldır buradayız. 35 yıldır biz buralardayız. Bu işi yapıyoruz.
Bir anınız var mı anınız?
Bununla anı olmaz mı? Ama hangi birini anlatalım? Uzun sürer.
Hemen geliyorum ustam.
Evet, ustam bize anılarını anlatacak.
Nasıl bir anı anlatayım? Şimdi bıçakla ilgili buraya bıçağını getiren mutlaka şöyledir.
Yine bıçakla ilgili tabii ki.
Ya benim bir Maraş bıçağım vardı, şöyle keserdi, böyle keserdi. Ama o eski bıçaklar bitti. Şimdi Osmaniye'nin ucuz ucuz bıçakları çıkmış. İki kullanmaya, üçüncü de ağzı yamuk yumuk olur. O da hiçbir işe yaramıyor.
Şimdi bıçakçılık derken memleketiyle anılıyor değil mi?
Eskiden vardı Maraş bıçağı. Tabi Bursa bıçağı var, Maraş bıçağı var, Hatay bıçağı var.
Hatay bıçağı var, Maraş, değil mi?
Tabi.
Osmaniye. Başka var mı böyle
Osmaniye bu işe sonradan dahil oldu.
enteresan bıçak böyle şehirleri var mı?
Şimdi Çin bıçakları var. Onlar da bilirsiniz yaramaz. Çin malının hiçbiri yaramaz.
Evet.
Mesela şu gördüğünüz Osmaniye'nin bıçağı.
Bakayım buna.
Güzel, fena değil. Tıraş edecek vaziyette.
Evet, bu tıraş buna
Aynen öyle. Şunları al.
yani sakal tıraşı alırız diyorsun.
Aynen öyle.
Evet.
Denemesi bedava.
Evet. Var mı başka?
Tabi var. Bıçak ver.
Başka neler biliyoruz abi? Satır var.
Abicim bıçak, satır, makas, tahra, kasap.
Kılıç mılıç geliyor mu böyle kılıç?
Kılıç değil de kama geliyor. Büyük zırh geliyor.
Evet.
Onlar geliyor.
Ha, döner bıçakları gibi falan.
Döner bıçakları gibi. Bir de kamalar var, çift taraflı olanlar.
Peki şöyle oluyor mu? Ya usta verdim bunu, sen jilet gibi yaptın. Aa olmamış, yapamamışsın diyenler çıkıyor mu böyle?
Çok.
İşte öyle bir anı.
Ya şimdi adam eline iki tane bıçak alıyor. Sanki hayatta başka kimsede bıçak yokmuş gibi. Bu şöyle olacak, bu böyle olacak. Ya alt tarafı bir bıçak. Kesiyor mu? Kesiyor. Bunu fazla teferruata ne gerek var?
Kessin yeter.
Aynen öyle. Tıraş etsin yeter.
Tamam. Peki bıçakları buradan Adana Konuşuyor izleyicilerine püf noktası.
Evet.
Uzun kullanmak için, yani keskinliğini uzun müddet sürdürmesi için ne yapalım abi?
Bıçakları bileletirken çarka vurdurduğumuz zaman mutlaka bile taşına vuracağız.
Evet.
Artı kemiğe dikey vurmayacağız. Kemiğe dikey vurdunuz mu kırılır ağzı. O zaman da hiçbir işe yaramaz.
Evet. Abi
Bıçak kesmek içindir, kırmak için değildir.
şimdi reklamlar var hani televizyonda bir ömür boyu garantili, lazerli falan.
Evet.
Nasıl bıçak onlar abi?
Gelsinler abi, onların ömür boyu garantisini gösterelim. Beş para etmez.
Adam teneke kesiyor abi ya.
Keser. Bu da keser.
Evet.
Bu da keser ama ağzı yamulur bir zaman sonra.
Ya sevgili ustam ne kadar güzel konuşuyorsun ya.
Allah razı olsun.
Peki şimdi biz Ceyhan'a geldik, Ceyhan'a.
Teşekkürler. Baş tacısınız.
Ceyhan'da nasılsınız siz? Yani Ceyhan nasıl bir ilçe? Bize anlatabilir misin?
Ceyhan çok güzel bir ilçe. Kendi halinde öyle fazla bir kazası, belası, pisliği olmayan, efendime söyleyeyim çok şükür terör olayı olmayan ilçelerden biri.
Belediye başkanımız nasıl? Memnun musun?
Güzel, memnunuz. Herhangi bir sıkıntısını görmüyoruz.
Zaten eski belediye başkanımız Hüseyin Sözlü buralar için yapacağını yaptı. Şimdi Adana'da. Yine de ana caddelere Adana bakıyor.
Yani Adana Büyükşehir Belediye Başkanı'nı biz Ceyhan'dan mı göndeririz diyorsun? Yani
Elbette Ceyhan'dan, o Ceyhan'ın çocuğu.
Alemdar Başkanı da yarın Büyükşehir aday mı demek istiyorsun?
Kısmet, nasip. Siyasete girmeyelim. Ortalık karışır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.